Leziz Ev Yemekleri mutfağımdan ve kanalımdan herkese merhaba, ben Ayşegül. Bugün sizlere zeytinyağlı bamya yemeği nasıl yapılır ayrıntılı bir şekilde anlatmaya çalıştım. Buyurun tarifimize geçelim.
Öncelikle zeytinyağlı bamya yemeğimiz için şöyle bir malzeme listemize göz atalım. Burada 5 adet doğramış olduğum domatesim var. 1 adet kuru soğanım var. 2 adet sivri biberim var. Burada birer tatlı kaşığı kırmızı biber, karabiber ve tuzumuz var. Burada da 1 yemek kaşığı domates salçamız var. Yarım çay bardağı sıvı yağımız ve 500 gram da bamyamız var arkadaşlar. Bamyamızı dondurucudan çıkardık bu arada. Tenceremizi ocağımıza alalım. Yarım çay bardağı sıvı yağımızı tenceremize alalım ve içerisine doğramış olduğumuz kuru soğanları, biberlerimizi ekleyelim. Güzelce kavuralım kuru soğan ve biberlerimizi. Ve içerisine 1 yemek kaşığı domates salçamızı ilave edelim. Onu da soğanlarla birlikte güzelce kavuralım. Ve içerisine doğramış olduğumuz domateslerimizi de ilave edelim. Domateslerimiz ölünceye kadar şöyle güzelce kavuralım. Domateslerimiz de öldükten sonra son olarak bamyamızı ilave edelim. Bu aşamadan sonra fazla karıştırmayın arkadaşlar. Bamya gerçekten de sulu bir sebzedir. Suyunu veriyor böyle. Bu arada arkadaşlar kanalıma henüz abone değilseniz abone olmayı ve bildirim seslerini açmayı unutmayın lütfen. Şimdi baharatlarımızı da ilave edelim son olarak. Şimdi 5 su bardağı suyumuzu da ilave edelim. Suyumuz kaynar olacak bu arada arkadaşlar. Ve içerisine ben çok az bir limon tuzu atıyorum. Hem biraz ekşilik vermesi için hem de bamyaların böyle kendine has bir salgısı var, onu salmaması için.
Görüyorsunuz şöyle kaşığın ucuyla çok az bir şekilde limon tuzu ekledim. Limon tuzu yoksa çeyrek limonun suyu da olabilir. İkisi de fark etmez yani hangisi varsa evde. Şimdi tenceremizin ağzını kapatıyoruz, altını kısıyoruz ve 40 dakika pişmeye bırakıyoruz. 45 dakikanın sonunda yemeğimiz hazır arkadaşlar. Gördüğünüz gibi tam ayarında, tam kıvamında oldu. Deneyeceklere, yapacaklara şimdiden afiyet olsun diyorum. Allah'a emanet olun, sevgiyle kalın, sağlıkla kalın, hoşça kalın.